İkinci kayınvalidem Hava Sultanım. Aman da aman.
Aman aman.
Aman da aman. Gelmiş gelinini pıt diye bulacakmış, değil mi?
Evet.
Evet, hadi aç. Afiyet olsun.
Muhallebisi çok güzel olmuş. Fena değil.
Hmm.
Ama keki biraz kabarmamış gibi.
Ya.
Evet.
Hmm. Şey içlenmiş, pişmiş mi?
İçlenmiş biraz.
Biraz.
Birazcık hamur gibi geldi ama bir bakacağım öbürlerinde.
Şerbet çekmiş olabilir mi?
Şerbetini çekmiş.
Ha?
Evet, evet çekmiş.
Çekmiş.
Evet.
Tamam. Beğendin mi, beğenmedin mi? Böyle damağında güzel bir tat oldu mu?
Beğendim yani. Evet, birazcık.
Oldu, tamam.
Kıvamı tadı çok güzel olmuş ama birazcık kabarmamış herhalde bu. Bir bakayım öbürlerine de bir bakayım. Ona göre karar vereceğim.
Şerbetini çekmiş.
Çekmiş.
Muhallebisi güzel.
Evet.
Tamam. Aç bir taneciğim. Üçüncü tabağımız ikinci kayınvalidemiz. Nasıl?
Nursel'cim bu çok sert olmuş.
Hmm. Niye öyle sert olur kek?
Şey,
Kuru mu demek istiyorsun?
kuru, evet kuru gibi olmuş.
Kuru mu?
Şerbetini çok şey yapmış. Nasıl kaynatmış bilemiyorum yani baksana.
Hmm.
Bu hiç kabarmamış.
Hiç mi? Tamam. Bunu da beğenmedik. Üçte üç beğenmeye beğenmeye gidiyoruz.
Vallahi işte üç beğenmedim bilmiyorum. Bir de buna bakayım. Ona göre haber vereceğim sana.
Eyvah eyvah.
Güzel olmuş bu.
Güzel olmuş. Aa, tek beğendiğin çıktı. Kabarmış mı?
Kabarmış kekini de beğendim, sosunu da beğendim.
Hmm. Şerbeti de çekmiş mi? Yapma ya. Bunu beğendin. Tamam. Bugün buluyor muyuz gelini?
İnşallah.
Öyle inşallah maşallah olur mu? He? Kendinizi böyle şu e, dörtlü finalde hayal ediyor musun?
İnşallah kalırız.
Hayırlısı olsun inşallah.
Hayır, ben de öyle diyeyim, hayırlısı.
Hadi bakalım. Kalbinin sesini dinle, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bu tabağa beş vereceğim.
Oo, dördüncü tabak beş puan.
Evet.
Geline bakma, tüyolaştı derim vallahi.
Hayır geline bakmıyorum, ben sana bakıyorum aşkım.
Tamam, hep bana bak.
Evet.
Devam et lütfen puanlara.
Şunda da gözüm var ama ne diyeyim bilmiyorum. Buna da dört vereceğim.
Üçüncü tabak dört puan.
Buna iki vereceğim, buna bir vereceğim.
Buna iki vereceğim. Yazdım. Buna bir vereceğim. Onu da yazdım. İnşallah şu iki verdiğim ve bir verdiğimde Olga çıkmaz. Birinci tabak iki puan. İkinci tabak bir puan. Kayınvalidemiz burada kalmak istiyor. Resmen ilan etti. E bunun için de gelini bulması gerekiyor. Bakalım iki puancık bugün kime gitti? Bugün iki puan almak kesinlikle kimsenin hoşuna gitmeyecek. Bakalım kime vermişsin? Hatice. Uh, iyi bir oh çektin.
Şükür.
Hatice, sen konuşmadan ben bir şey söyleyebilir miyim? Anne, sen e, geldin, bugün son günümüz. Yani cuma burada e, bilezik için yarışıyoruz. E, finalde kalmak için yarışıyoruz ama sen gidiyorsun iki, dört böyle dağıtıyorsun yani.
Bir mi vereyim yavrum? Bir mi vereyim? Hepinize bir mi vereyim?
Yani biraz e, düşünmen lazım çünkü son günü ve böyle e, sen zaten geldiğinden beri hep puanları dağıtıyorsun yani. Ona üç, ona iki ama beni asla da bul- bulmuyorsun yani. İnşallah o beşi bana vermişsin. Yani.
Of.
Ama dört vermek de yani o zaman üç de ver, şey de ver.
İkisinin arasında kaldım, onun için dört verdim yavrum.
Olga sen ya müsaade istedin. Ben de dedim ki adam akıllı bir şeyler söylersin diye müsaade ettim sana. Sen bir de diyorsun ki beni bul. Yani sen bence bugün hiç konuşma. Yani otur yerinde gerçekten. Yani taban da açılmadı ama yani, yani sinirlerim tepeme çıkıyor. Olmuş bir tabak karşınızdaki. Orada içine şerbetini çekmeyen tabak dört aldı. Şu dördüncü tabağın ne yorum yaptınız? Sadece olmuş dediniz. Şerbeti var mı yok mu? Kızarmış mı bilmem ne. Ya geldiğiniz günden beri puan vermeyi de beceremiyorsunuz ya.
Verdim Hatice'ciğim.
Güzelim tabağımın nesi vardı?
Hak ettiğim puanı verdim.
Nesi vardı tabağımın?
Ha, beğenmedim hiç.
Şerbetini çekmiş.
Taş gibi bir şey. Çekmiş ama taş gibi.
Şerbetini çekmiş bir tabak.
Bu nasıl şerbet yani? Bu ne biçim şerbet?
Bize verilen tarife göre yapılan bir tatlı.
Bunlarda da var ama.
Kızarmış. Kızarmış mı kızarmış? Şu üçüncüye bakıyorum. Üçüncü tabii çıldıracağım. Artık yemek ma- mantıken düşünüyorum. Diyorum ki Hatice yemek çıkarma. Yanlış yap. Yanlış yapınca puan alıyorsun. Çünkü oraya sürüklüyorsunuz beni.
Gerçekten yani ben şöyle bakıyorum, kızarmamış tabağa gidip yüksek puan veriyorsunuz. Altı üstü kızarmış, şerbetini çekmiş.
Çekmemiş taş gibi olmuş seninki.
Nasıl çekmemiş ya?
Beğenmedim Hatice, zorlama.
Benim gözümün önünde çekti ya.
Beğenmedim. Ne sosunu beğendim ne kendisini beğendim.
O ya ne demek olmamış ya?
Olmamış. Beğenmedim, olmamış. Taş gibi bir şey.
Asla inanmıyorum olmadığını, asla.
Olmamış. Ha, o inan inanma, ben verdim puanımı bu kadar.
Birazdan, birazdan, birazdan
Beğenmedim. İçi taş gibi. Kesemedim, bıçağla kesemedim ben onu.
bıçakla kesemediniz.
Öyle bir şey yok.
O sizin beceriksizliğiniz o zaman.
Evet. Ha, tabii canım becerik. Sen becerdiğinden çok güzel olmuş.
Sana küstüm. Sana küstüm.
Neden?
E tadım yaparken sesin çıkmıyor hiç.
Sesim çıkmıyor, korkuyorum. Şimdi açılınca sesim çıkıyor.
Ha, evet.
Evet. Artık bundan sonra eğer gitmezsem sesim fazla çıkacak. Yani burada da fazla çıkacak sesim.
Diyorsun. Tamam.
Heh.
Söz mü?
Söz çık.
Sonra izleyici bana kızıyor.
Heh.
Nur, Nursel'cim sürekli kayınvalideleri öyle mi böyle mi? Konuşmuyor.
Konuşuyorum da heyecanlanıyorum buraya gelince.
Tam dört puan verdin şu tabağa. Gel bakalım. Kötü bir şey demedim. Dört verdim. Sen verdin. Ben vermedim. Dört puan alan gelin kim? Çok güzel bir puan çünkü. Dört puan alan gelin. Aç bakalım kimmiş? Özlem.
Bu özlemde var bir şey.
Olga çıkmadı.
Artık dört puana da şükrediyorum gerçekten burada. Yani ona bile şükreder oldum en azından. Hani baktığın zaman yapamayanların yüksek alması. Şöyle dönüp baktığımda zaten altın listeden de belli oluyor yani. Baktığımda full yapamayan insanlarla dolu bir liste görüyorum.
Ne diyorsun sen ya?
Evet, yapamayan insanlarla dolu bir liste görüyorum.
Ne diyorsun sen? Bak, e, ha yapamadıkları için zaten yapama...
Hepsi de yapamıyordu. Hepsi de yapamıyordu. Eskaza e, bir lafımı bir bitireyim, konuşmak istiyorum çünkü.
Bitiremezsin. Bana laf atıyorsun orada çünkü o listede ben varım. Bana laf atıyorsun.
Yaran var gocunuyorsun Hatice.
Bak burada yapamayanların asla yeri yok. Onu söyleyeyim sana. Yapmışlar, kazanmışlar. Ya bir şekilde almışlar. Oraya ismini yazdırmışlar. Senin gibi böyle teneke listede kalmamışlar.
Peki ya bak, benim şu listede olup olmamam çok da önemli değil benim için açıkçası.
Ne için orada burada, buradasın o zaman?
Ben burada tabak çıkartıyor muyum? Çıkartıyorum, okey. Yani ama burada görüyoruz Hatice, diyorsun ya yapamayanlar nasıl listede yazılıyor? Görüyoruz işte puanlamalardan. Yani niye hala kabullenmekte zorlanıyorsun? Ben bunu anlamıyorum.
Sen hala ne söylediğinin farkında değilsin herhalde.
Ben ne söylediğimin farkındayım.
Farkında değilsin.
Farkındayım.
Yapmışım ki ben diğerlerini es geçiyorum. Bilmiyorum ne yaptılar ne ettiler. Yapmışım ki listeye girmişim. Ama bugünden bahsedeceksin sen, tamam, bugünden. Senin de bugün olmayan tabağın, bak sert dedi ya, net ya.
Bugün de gördük.
Sert dedi, şerbetini çekmemiş dedi, dört almışsın. Yapamayanlar gerçekten puan alıyor.
Hatice'yi tenzih ediyorum arkadaşlar. Yapamayanlarla dolu bir liste. Çünkü burada yapamayanlar oldu mu Hatice Hanımcığım?
Böyle, evet, aferin. Bravo.
Kendimi net ifade edebildim. Şimdi Havva teyzeye dönecek olursak, puanlama yaparken, Hatice bir sus artık esmer.
Ah, teşekkür ederim. Bak böyle olacaksın, net olacaksın. Ay
Puanlama yaparken o piti piti falan mı yapıyorsunuz ya? Ben sizi çözemiyorum. Geldiniz gideceksiniz, hala çözemiyorum ben size.
Hiç önemli değil gidip gitmediğimiz. Senin tabağın ne hiçbir şeye benzemiyor ama gene de bir şanslısın yani.
Heyecanlandım tamam. Neden?
Gerçekten şanslısın.
Bence de Özlem sen teşekkür etmelisin.
Biraz sosunu beğendim, sosunu. Kendisini hiç beğenmedim. Ne kabarmış ne bir şeymiş. Biraz sosunu beğendim.
Sen, sen, sen hep bana veriyorsun puanı, sonradan dönüp pişman oluyorsun.
Başkasını beğenmedim. Evet sen beni çekiyorsun, ne var bilemiyorum. Anlayamadım sende.
Bence Özlem sen teşekkür etmelisin. Dört puan aldın.
Yo, teşekkür ettim zaten.
Evet.
Yani anne
Dört verdim,
Gerçekten sen...
ben seni tebrik ediyorum.
ona da şükrediyorum.
Umarım yani o beş verdiğin puan ben çıkarım.
Umarım.
İnşallah.
Ben de öyle umuyorum.
Açayım mı? Evet.
Ya Olga'ya ya Rabia'ya beş puanı verdik. Ne hissediyorsun?
Bu Olga'nın diyorum ben.
Ya iyi, güzel.
Evet.
Olga güzel kek yapar mı?
Yapar. Hep de çok güzel yapar da ben bu ikisinin arasında kaldım da verdim.
İyi, tamam, süper.
Onu ona vermezdim yani.
Bir tane yanan var bu hikayede. İki alan bile bir puan olsa kazandı. İnşallah o bir de Olga çıkmaz. Bakalım ne olacak? Acaba beş puan Olga'ya mı gitti, Rabia'ya mı? Hazırsan açıyorum. Açıyorum. Ay açmasak mı?
Açalım ya.
Açtık.
Rabia.
Rabia! Ah ah ah.
Ya.
Gördün mü ne yaptın? Bir verdin geline.
Evet. Olga'ya bir.
Bir tek ona bir verdin. Tüh.
Evet.
Geç aşkım.
Geçeyim.
Geçmiş olsun.